Kalitenin bir numaralı tek adresi diyeyim.
Abim hoş geldin.
Hoş bulduk abim.
Nasılsın abi?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Vallahi biz iyiyiz abi. Nereden geliyorsun abi?
Konya Ereğli'den geliyoruz.
Sırf bu lezzeti tatmaya geldin yani.
Aynen.
Namımız oralara kadar geldi yani.
Buraya geldik. Sırf bu lezzet için geldik.
Bir bak bakayım abi, yapmış mıyız? Bir ye bakayım.
Şimdi deniyoruz.
Bu arada siz de hoş geldiniz abi.
Şırdan da şırdan.
Siz de hoş geldiniz abi.
Ellerine sağlık. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun abim benim. Nasıl abi, geçerli mi?
10 numara.
Ayağına diline sağlık abim benim. Allah kaza bela vermesin. Afiyet baş şeker olsun.
Eyvallah.
Abi nasıl, geçerli mi? Afiyet olsun abi.
Gidelim.
Hayat Şırdancı Muzo'da.
Allah'ını severim senin abi. Afiyet baş şeker olsun abim.
Şırdancı Muzo.
Ayağına sağlık abim benim.
Allah razı olsun.
Afiyet baş şeker olsun abim benim.